Abi Ghostface geldi beyler.
Valla ben bir tek Barış abiyle girin, girin oynuyorum işte.
Ay.
Aa bu.
Aha.
Ghostface.
Aç, açtı. Kim açtı? Biri açtı.
Ben açtım. Ben açtım. Şu an chase'deyim. Dönüyoruz abi şu an.
Jeneratörü oturalım biz de.
Tamam biz Barış abi.
Bence acemi beyler bu ama siz bilirsiniz. Bakarsınız bir şöyle.
Aa empati niye almadı?
Oo, respect atmıyor hiç beyler.
Fare görmek için.
Yani dur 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 yaralandı.
Kat para demek istemiyorum.
Ara sen jeneratörü yapsana.
Beni bıraktı.
Oo, döndü mü?
Ay.
Vallahi bıraktı beni.
<laughs> Korktum.
Ya da görünmez oldu.
Gel iyileştireyim Barış abi.
Bas canım.
Göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum.
Bırakmıştır yani.
Sıra kadem bastı direkt.
Meg'e gidebilir ya.
Şurası mı kaşınıyor Barış abi?
Evet. Selam olsun. Aras sende mi şu an?
Aa Steam'de delay var bende.
Yani şu an her an tek yem açılabilir.
Evet. Acaba nerede? Şu köşe bende beyler. Şu tarafa.
Aa!
<laughs> Çok toksik duruyoruz ya.
Aa!
Ah!
Oğlum ne ara geldi?
Bana geliyor, bana geliyor.
Tamam sende.
Chase'deyim.
Güzel.
Lavuk bana vurdu direkt ya.
Abi jeneratörü tekmeledi.
Arka jende oturdum ben de valla.
Bıraktı beni. Killer Shack'e doğru gidiyor.
Aras can, Aras can yap Aras.
Shack'in etrafında.
Ha, beni yıllasan çok iyi
Steam'de delay var
Ben
olur ya.
bende.
basayım sana gel.
iki saniye sonra geliyor sizin set.
Nerede çıkacağı belli değil bu katilin çünkü.
O Killer Shack'in orada.
Tamam.
Aa, bende bende bende. Tek yeme geldi.
Eyvah.
Hayda. Ha, bitirdi, hemen koşalım.
Tamam tamam chase diyorum.
Aras sen de rush'la direkt. Can, bırakma Aras.
Vuramadı.
Burada basement varsa sıkıntı olur ama.
Aha vurdu bir tane, vurdu bir tane.
Bakayım yok herhalde burada. Aynen burada yok. Bakayım. Evet yok burada.
Selamlar.
Katil gören var mı?
Yani çok açık alandayız ya. Direkt üçümüz de işaretleyebilir şu an.
Vallahi. Burada bir yerde ama o nerede?
Şuradaki vurduğu jeneratörü dönmüş olabilir diyeceğim de yok burada.
Adam Legion gibi oynuyor lan. Bir tane vurup gidiyor.
En son oradaydı.
Ben vurduğu jeneratördeyim şu an. Üç kişi yaptım.
Hanginiz Baribba? Hanginiz Baribba?
Bu. Rick.
Tamam.
Aras Jigolo olmak istiyor musun? Doğru mu? Chat'e yazmışsın.
Cemil.
Evet.
İlk müşterim Mami olacak.
Aras'ın ayarı kuş olmakmış.
Bol kazançlar olsun kardeşim.
Bak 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 bak.
Ananı!
Yok.
Oo.
Vallahi görmedim, kafama yedim.
Aa katil dari dari dari.
Birden geliyor abi direkt bak. Arada, ah ben de şu an.
Hazreti İsa.
Kötü katil bu arada.
Bence de.
Hazreti İsa. Aa bana geldi.
Bunu beyler fena trolleriz.
Aras düşecek, Aras düşecek.
Ha, aa şey respect atıyor, haberiniz olsun.
Yok la ben düşer miyim? Beyler ben paletleri bitiriyorum haberiniz olsun. Sonra paletler nerede
Respect atıyor.
Aha bize geldi.
demeyin bana.
Ben de şu an.
Bu arada Bamboozle, Bamboozle var.
Biri bana can basabilir mi?
Abi şey adam çok şey yapıyor ya. Git kaçırıyor.
Gel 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 gel.
Gel nerede?
Nek gel.
Ha, kullanmayayım. Oğlum yavaş ol yavaş.
Ben de beyler şu an.
Oğlum ne oluyor? Mami cıvıma.
Bana da bir yıl. Bana da bir yıl.
<laughs> Gel gel gel.
Beyler kovalamıyor bu adam beni lan.
Bak bak Aras adam bırakıyor ya.
Ben de şu anda.
Eyvallah.
Bu dozerin o taraftayız.
Geliyoruz Barış abi.
En köşedeyiz şu an.
Dozer.
Ben dozer sürüyorum.
Dozerin.
En aşağıdayız yani. Sizin tam tam karşıdayız.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Dönüyoruz şu an. Oo, bir tane vurdu.
Tamam hit yedi.
Barış abi ölecek.
Henüz değil.
Ben hala gör. Aha burada. Bana geldi.
Evet geliyor şu an.
Bana geldi.
Her günüm aktasyon.
Oo, boşa swing de atıyor.
Çok kaçırıyormuş.
Abi takıldım. Böyle bir şey yok. Ya of. Neyse.
Hiç sıkıntı yok.
Bana geliyor, bana geliyor.
Döndü. Döndü. Ace döndü. Açıldı. Açtık.
Neredesiniz tam?
Ya tek yeme işte.
Ha gördüm.
Geri geri geliyor. Geri geri geliyor. İçeri geliyor.
Barış abi bana doğru gelsene, sana can basayım.
Neredesin?
Ben düşmüş olabilirim bu arada.
Arkandayım abi.
Bütün paletler. Aha burada bir palet var. Çok kötü yerde düştüm bu arada.
Ha buradayım.
Vallahi. Düştüm direkt uçacağım oraya.
Burada palet varsa kaçabilirim.
Aa, korktum, korktum, korktum.
Sağ olsun arasın.
Şunu da yapalım abi.
Helal.
Ben de hala.
Abi bu kablo nereye takılıyordu ya? Abi, abi siyah kabloyla sarı kabloyu yapıyorduk değil mi?
Evet. Kırmızıya dikkat et. Ona basma patlamaz.
Oo. Kötü swing. Gel bakalım.
Anlamadım abi neden?
Aras yeşil.
Kırmızıya dikkat et. Kırmızıya basma havaya uçmayalım burada.
Mavi kabloyu ısırsana.
Mavi kabloya bas.
Düştüm.
Tamam, kırmızıya basmıyorum, maviye basıyorum.
Mavi kabloyu ısır Aras.
Düştüm düştüm düştüm.
Ya.
Size geliyor, size geliyor. Jeneratöre geliyor.
Aa geldi geldi direkt geldi geldi. Kaç.
Tamam tamam ben de ben de.
Aa, bana geldi, bana geldi, bana geldi. Gel. Vay li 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 vay li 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 li. Vay li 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 li.
Aldı beni, aldı beni.
Aha.
Master'la
Hadi bakalım nereye
Aldı beni.
Tamam.
yapabiliriz.
Orayı kırdım. Orayı kırdım.
Allah. Flash'ım yok.
Kancalar nerede bakalım? <laughs> Yapamaz ki, asamaz ki.
Kancı.
Asamadı asamadı asamadı.
<laughs>
<laughs>
Aa blokladım blokladım.
<laughs>
İşte bu. Ya biz asla kanca asamazsın Ghostface.
<laughs> Hiç o kancayı.
D C gelebilir mi?
Gelir bence şimdi. Aa beni arıyor. Geldi.
<laughs> Gel abi gel.
Kendimi medkit'te iyileştiriyorum.
Aa,
Abi so- stoklu, stoklu.
aa Muhammed seni stokladı.
Allah. Ödüm koptu. Abo. Tamam tamam sorun yok.
Allah Allah varsa.
Yine kaçırdı vuruşu.
Katil altında. E can basamadım. Basamadım kendime. Beyler katile doğru gelip bana can bassanıza.
Bir saniye şu an arasım.
Arkandayım, arkandayım, Baribba.
Bir saniye.
Gel gel.
Asılırsa şey yapacağım onu. Kanca şey yapacağım. Muhammed sen bas.
Al oğlum.
Döndü, size döndü.
Oo. Ben bastım ben bastım.
Arkamda.
Size döndü, size döndü.
Barış abi pardon.
Önemli değil, önemli değil. Sıkıntı yok.
Barış abi bana geliyor.
Ben de hala. Aa Mac, Mac, Mac.
Dön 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 dön. Efendim, efendim. <laughs> Ne haber?
Kaza mı yaptınız oğlum? Ne yaptınız orada?
Hem sen git ben
Blokladı da beni birazcık.
<laughs>
Jeneratörü yapıyorum şu an.
Bana geliyor galiba. Bana geliyor, hala bende, hala bende. Düşmek üzereyim.
Oo, jen de bitti.
Adamı da ben katili kovalıyorum ben şu anda.
Jeneratörü bitirdim.
Muhammed desteğe gel.
Katili blokluyorum. Aa katil.
Nerede?
Katili blokladım az önce.
Merhaba.
Aa bende.
Aha geldi geldi.
Oğlum kaç.
Ha, hit alacağım.
Ha, burada, burada biri
Muhammed Rick'i
Aldım hit.
var.
Ne
koruyor.
Mac gel, Melgi.
gelsene.
Arkandayım Mac.
Abi can basın, unutmayın can basmayı ya. Ölmeyelim. Şu an Muhammed sende.
Bana döndü bana döndü bana döndü.
Seni kurtardım bak.
Ben düşeceğim ben düşeceğim ben düşeceğim.
Ben çok uzağım.
Aa düştü. Ben yakınım ama
Mami'ne ayağı sabuna bastım.
Düştüm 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 düştüm.
arka plan çalışmadı ya. Asacak. Abi kanca yok.
Astı beni astı astı astı.
Maalesef.
Adam. Ay pardon pardon pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buralarda mı Muhammed katil?
Gelebilir ama.
İki tane jeneratör kalmış çok iyi.
Bize şey getirebilirim.
Abi sesin niye on saniye gecikme geliyor bana?
Şu an kancada direkt. Kempliyor.
Evet şu an templiyor dibimde.
Hepimize geliyor ya. on saniye değil de bana bir iki saniye gözüküyor.
Ya kemplemeyin ama ya.
Ha, alttaki barım doluyor benim.
Açtım katili şu an.
Atar kendini ya.
Aha gitti gitti. Barış abiye gitti.
Ee, kurtaracağım kurtaracağım kurtaracağım.
Aynen.
Birimiz jene otursak iyi olur şu an.
Şu an bende beyler. Bıraktı beni.
<laughs> Ne kadar <laughs> ne kadar hevesli koşuyor.
Gel can basalım hemen, gel gel gel.
Tamam bende şu an.
Orada.
İyileştir iyileştir.
Geliyor bu arada biliyor musun değil mi?
Yok şurada.
Şu an kapışıyoruz beyler onunla.
Ya yok gelmiyor.
Kaç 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 kaç.
İki tane jen kalmış. Onları siz halledersiniz ya.
Şunu oturalım.
Sen hallet, senin build'in yok.
Benim görevim yok.
Paletleri kafasını yiyor direkt eleman.
Şöyle oturayım. <laughs>
Beyler paletler nerede? Paletler ölmüş. Katili kovalıyor.
Katili kovalıyorum.
Abi.
Oo.
<laughs> Barış abi.
Aa sana döndü şu an. Geldi.
Barış abi öpücük verdi bana.
Aha. Barış abi beni blokladın. Neyse ben hit alayım hemen.
Aç Muhammed'im.
Aa gel gel gel. Saçım abi.
Tamam. Atla Barış abi.
Geliyor mu?
Tamam.
Geliyor. Dikkat.
Nice.
Abi kırmızıya basıyor muyduk? Basmıyormuş.
Geliyor.
Geldi. Saçım abi niye bir şey demiyorsun?
Abi map'te palet kalmamış ha.
Mo Muhammed gel can basalım burada. Can basalım.
Atla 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 atla. Atla atla.
Fırsat tencerem de yok.
Mette balet.
Atla atla.
Oğlum git. Ya.
<laughs>
<laughs> Burada basement var bu arada. Hit almazsak base
Aras'a gitmeye süre yok.
Ya.
Ben uzağım oraya şu an ya.
Dosta zor, düşmana güven.
Tabii canım.
Dosta korku, düşmana güven.
Dosta dost, düşmana dost.
Böyle takım mı olur ya? <laughs> Dosta düşman, düşmana dost.
Şöyle bir şey olacak bak şimdi. Aras ben sana geliyorum.
Dosta tost, düşmana dost.
Göktuğ şu an. Aha geldik hadi biz de.
Gel, gel abi.
İleride.
Ama sizi dost biliyorum.
Barış abi de
Dost dost biz dost.
Ben saçım abi için kendim...
bayağı fazla M S var bu arada.
doksan ya şu an.
Bir şey diyeceğim. Saçım abi için ben kendi canımı feda etmiştim.
Moonwalk atmaya çalıştı az önce.
Burada burada benden.
Oo, güzel dojluyorsun ha sen de Göktuğ maşallah yani.
O mavi saçlı var ya, onun için tehlikeye atlamıştım.
Tamam. Ne o ne ne?
İhanet etti bana.
Biz de şu an.
Aa bana geliyor, bana geldi. Hit yiyeceğim.
Şaka.
Aa map'te niye palet yok? Aha.
Bir tane hiç dokunulmamış jeneratör buldum.
Vallahi çoğunu yedik.
Gördüm bir tane palet.
Evet can yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Hiç jeneratör buldum ve katile bayağı uzak.
Jenlere girelim hep.
Ben bunu yaparım hayır.
Ben de şu an.
Tamam ben bir tane bitireceğim tek başıma.
Tamam ben bir tane daha yiyeceğim burada.
Siz de bir tane bulun.
Beyler tam ortada.
Tamam onu yap.
Tamam bıraktı.
Bana doğru gel.
Geri dönüyor size.
Aha geliyor geliyor.
Bana geldi.
Tamam biz hallediyoruz. Mami'yle.
Tamam. Ben kendime çekeyim mi onu? Ama bütün paletler kanca yerlerinde ama ya.
Şu an kapıyı kırdı.
Kapıyı kırdı.
Ben sorun yaşayacağım.
Aynen.
Beni biri heal'layabilir mi?
Bana geldi. Bana geldi. Bana geldi.
Kamyonun oradayım.
Ben yıllayamam. Ben yıllayamam.
Ben bir yana Göktuğ'u kesiyorum. Bir yana can yapıyorum şu an. Gel Muhammed basayım sana. Her an gelebilir buraya.
Ben şu an çok müsaitim düşmeye.
Osman abi.
Aha geliyor.
Aa bir tek ben.
Aa size geldim yanlışlıkla.
Aha aha gel. Ben yine kaldım.
Ben jeneratörü bitirmek
Aa, dodge atamadım.
Bir dakika.
üzereyim. Yüzde kırk kaldı.
Durun bekleyin bekleyin. Bekleyin. Aldı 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 aldı.
Aldı. Buraya asamaz. Buraya iptal.
Tamam.
yüz otuz kaldı.
Şaha kalk da basayım sana şöyle vereyim.
Oy tamam.
İt almayın, it almayın. Düşmeyin.
yüzde yirmi.
Kancı nerede başka?
Atarım. Atarım, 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 atarım.
Çok rahat.
Attım attım.
Tamam tamam indin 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 indin.
Abi şaha kalk çok güçlü bir şey var ya.
Nice.
Yüzde on kaldı.
Hadi böyle topuk.
Şaha kalkla yılmak yok birleşince çok tatlı oluyor.
Yüzde beş kaldı.
Evet evet.
Beni işaretledi.
Yüzde iki.
Yaralısın hadi sıkıntı. Bir de hiç asılmamışsın, hiç sıkıntı yok şu an Göktuğ senin için.
Yüzde yüz tamamladım.
Evet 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 ben rahatım ya şu an.
Mis gibi.
Ama palet yok işte, o biraz
Gelince basalım şöyle biz.
Abi tamamladım hepsi tek başıma.
sıkıntı.
Barış abi tamamladım tek başıma.
Süpersin.
Abi totem temizliyorum.
Kır abi para gelsin. Bir anda şeyi keselim, Göktuğ'u keselim bir an bakın. Her an şey yapabiliriz.
Geldi. Gel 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 cam basalım, gel cam basalım.
Ben kesiyorum onu şu an.
Düşmüş olabilirim.
Gel sana da basalım.
Arka plan oyuncusu var. Direkt oraya uçarım.
Tam geliyoruz. Bende de.
Katil burada.
Ordu gibiyiz ha.
Aa düştü.
Bir tane jeneratör bulmamız lazım bizim.
Beyler çabuk en yakın kancalara gidin direkt.
Aldı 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 aldı. İt almanıza gerek yok ya.
Aa kancı ileride.
Beyler bloklayın bloklayın. Gerek yok mu? Gerek yok dedin diye bak saldım.
Kancayı bıra- şey yapsanız. Sal sal.
Muhammed çabuk sabotaj et. Aa dur buraya geldi buraya.
Tamam güzel güzel.
Oğlum blokla blokla Mami. Bir kere hit almış
Nice.
İşte bu beyler, işte bu.
Nice.
Abi D C olacak ben size söyleyeyim.
Bak görünmez
<laughs> Ay ne tilt
Bak küstü adam, bak küstü
oldu,
oldu var ya
adam oyuna.
görünmez oldu.
asamadı bir türlü.
Adam şimdi oyuna küfür edecek en son. Yapımcılara küfür edecek.
Adam bana doğru geliyor hocam.
<laughs>
Ne biçim oyun yapmışsınız ya diyecek.
Aa, bana doğru geliyor.
Kurbanlar çok güçlü diyecek.
Ben jene dönüyorum.
Team olmaya çalışacağım adamla.
Jen yapacağım.
Aynen yap. Muha- şey, Göktuğ yap yap. Şu an bu bloğu yeterli bizim için.
Jen neredesin?
Killer Shack'e dönüyor.
Geleyim yardıma.
Ben düşeceğim galiba.
Bu jenler uzakta ya, şeyin orada.
Killer Shack paletini düşürdüm ama.
Kamyonun orada. İki tane jen var burada kamyonun orada.
Gördüm gördüm ucundan
Hatta
Biz orada çok
gördüm.
üç tane.
uzaktayız. Sen rahat yap.
Kamyon yok ki oğlum bekle.
Kamyonetin yanındakindeyim ben. Oraya
Aa,
Tamam ben bir tane buldum.
gel.
çok saçma bir hit.
Hızlı yapalım.
Dokunulmamış. Ha geldim.
Bu arada Muhammed seni bıraktı.
Tamam beni bıraktı, beni bıraktı.
Onlar oyalar, biz hemen bitirelim. Mami siz oyalayın.
Beni bıraktı.
Ben de şu an. Oğlum ben de hiç asılmamışım lan.
Abi asamıyor.
Ben de hiç asıl. Aa ben de
Jenler bitti asamıyor.
Oo, adam çıldırdı vallahi.
Abi web'de palet kalmamış. O çok kötü oldu benim için.
Beyler tam koordine işte maç bunda derim biliyor musunuz? Süper oynadık süper.
Mami, Mami yeşil kabloyu ısırıyor
Ay pardon
Barış abi, Barış abi arkandayım.
musun kanka?
pardon pardon.
Burada mı?
Yok maviyi ısırıyor. Elektrik var.
Size geliyor beyler bu arada.
Aha.
Tam
Bizim mavi mavi.
Tek yedik.
ara son jeni bitiriyor abi.
Tek yeme de geldi.
<laughs>
Abi yapma ama artık.
Oo, Muhammed hemen oraya gitmeliyiz. Orada şimdi
Abi
Sana geldi demek.
bitiririz.
jeneratöre ne yapıyorsun ya?
Koş abi.
Tekleme mi geldi?
Evet.
Tek yedi.
Hayır ya.
Bana geliyor.
Tek yedi, hack dedi Aras.
Bana geliyor.
Koş koş koş.
Ama jeneratöre
Hadi yetiştik, hadi yetiştik. Yetiştik.
Yetiştik.
Nice. Tamam. Tamam ya asamaz.
Aha geldi.
Baba ne yaptın?
Oo burada palet var.
<laughs> cidden öyle oldu az önce.
Ben bir hit yedim.
Oğlum bana yardım et.
Yine palet yok.
Barış abi şunu bitirelim.
Kaç Aras?
Yürü yürü bitirelim şunu. Ya bana geliyor. Hayır gelme gelme.
Pantolonlarım yok.
Bir dakika. Sabotaj edebilir miyiz?
Fakir misin? Gelmeyin bekliyor. Kempliyor.
Şu an bende.
Şuradaki e, saçı sarı.
Oğlum amaç o zaten, yanında durmamız lazım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Bir tane vurdu beyler.
Mark.
Bize geliyor.
Aynen.
Hallederiz.
Renk kör abi.
Kanka geliyor geliyor geliyor.
Abi
Oğlum.
Abi neler oluyor orada?
şu an sluglanabiliriz ya.
Barış abi şunlar bir işi beceremedi abi ya.
Bana geliyor, bana geliyor.
Baksana.
Ben de şu an.
Bıraktı. Aa bo.
Abi koş abi.
Size dönüyor, size dönüyor, size dönüyor, size dönüyor.
Evet evet, slug yedik. Ne slug yedik.
Bende Unbreakable var da.
Jeneratör yapmaya çalışıyorum. Rahat bırakın beni.
Bana gelmeyin isterseniz. Oturun jeneratöre, ben kalkarım.
Slug atıyor.
Aa geldi geldi.
Ben kalkarım, ben kalkarım.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Barış abi çek, Barış abi.
Üç jeneratör de yakın ya.
Aras dur, ben sana can basayım Aras gel.
Abi bak.
Bekle.
Kötü oldu biraz.
Aha geldi.
Abi ya. <laughs>
Abi ya.
Bence bu jende inatlaşmayalım ya. Ama
Evet evet.
Canımı alsa da
diğerleri de çok yakın ya.
Çok uzakta onlar da ya.
kurtulsam ya.
Ben de şu an katil.
Abi Unbreakable olanı olan var mı?
Ben de kullandım ama.
Yap yap jeneratör yap, jeneratör yap.
Unbreakable taktınız mı?
Jeneratör. Gel gel koş koş koş.
Kullandın mı? Ah.
Koş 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 kaldır. Kaldır, canla basarsın bana Barış.
Tamam, kaldırdım kaldırdım.
Beyler hala bende.
Yo nasıl basayım oğlum?
Canla basarsın. Uzak uzak can basarsın.
Barış'a gelin gelin, canı boş verin, gel- canı boş verin, gelin şunu bitirelim.
Abi uzakta düştüm, onu bitirirsiniz rahat.
Öleceğim ben birazdan.
Evet evet, aslın aslın aslın.
Asmıyor, geri dönüyor size beyler, dikkat edin.
Tamam hallettik jeneratörü ya.
Ben de asılmamışım hiç abi.
Tamam tamam.
Geliyor geliyor, gördük.
Okey.
Ben
Çok iyisiniz be.
Hoppala nice.
arkamdan geliyor. Diğer kapıya gidiyor. Barış abi ne oldu kapıya gidiyor.
Ama slug yiyeceğiz.
Koş koş.
Abi.
Gelin gelin şurada heal'lanalım, heal'lanalım,
Aha.
Aynen, kesin can basmanız lazım acilen.
heal'lanalım, gelin.
Ben Barika'yı kaldıracağım.
Mac gel gel, gitme.
Tek yeme geldi, beni heal'lamayın.
Siz birbirinize can basın.
Bana tek
Acele etmeyin, can basın.
Beni heal'lamayın, tek yeme geldi.
yeme geldi.
Barış abi
Bize geliyor.
Aa,
geldim, Barış
Ben, ben de şu an,
o.
abi geldim.
ben de şu an, ben de şu an, ben de şu an.
Tamam.
Ben de şu an.
Gelin can basalım.
Abi kaldırayım hemen. Abi kaldırayım kaldırayım.
Kaldırdıysanız tamam. Ben e, şeye gidiyorum, şeke gidiyorum.
Abi kaldırayım.
Beyler gelin bu tarafa can basalım.
Şeke gidiyorum.
Oraya geliyorlar zaten.
Biri bana can basabilir mi?
Aşağı gelin. Hemen hızlıca basmamız lazım.
Aha düştü düştü düştü.
Beni al, beni aldı. Dur alıyor mu?
Bas abi.
Almıyor. Ya gerizekalı camdan atladı.
Gel Muhammed can basak.
<laughs> Geldi seni gördü.
Pardon.
Sıkıntı yok.
Ya.
Aa can
Ben katili görüyorum.
Ha görmedi.
basanları görmesi var bunun. Nörsüz kanik var.
Beni kaldırsana. Orada eğilen kim?
Aa.
Ben değilim de ben düştüm ya.
Beni arıyor şu an.
Heal'lan, heal'lan, heal'lan direkt gel gel.
Durun benim toparlanmam artsın öyle
Aynen çabuk uzaklaşın can basın
Gel gel.
kaldırırım.
abi. Şu an köşedeyiz. Şekte katil.
Geliyor mu?
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Gören var mı şu an?
Asacak.
Gören var mı?
Ben de şu an. Ben de. Beni takip ediyor.
Asmadı.
Okey tamam, biz heal'lanalım.
Beni kaldırabilir misiniz? Kamyonun oradayım.
Kaldıracağız kaldıracağız hemen.
Uzakta düşeceğim. Uzakta düşüyorum, siz basın can.
Oo, palet yedi kafasına.
Beyler kamyonun önüne geliyor.
Oo, bak.
Paleti kırıyor şu an.
Hatta arkasına gelin arkasına.
Beyler beni asmıyor abi. Adam tırsıyor, asamıyor ya.
Oğlum iki kişi olsak daha hızlı basardık ya.
Tamam.
Siz toparlanın şu an, bende başımda.
Hemen can basın da bari bana.
Tamam size geliyor şu an, size geliyor.
Mami gel Mami.
Çok kötü oldu bu ya. Kapıyı açayım mı?
Yok yok toparlar toparlar. Siz kapıyı
Aç aç aç. Sen
Neredesin?
kapıyı açın.
kapıyı aç. Sen kapıyı aç.
Geliyor size, dikkat edin oraya.
Geldi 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 geldi.
Aa, bana doğru geliyor ama yok yok.
Kanka geldi.
Bana geliyor.
Bizde şu an.
Bana geldi
Ha, gelmiyor. Tamam, kapıya
Ben Barış abi almaya gidiyorum.
bana benim arkamda.
doğru giderse söylersin.
Aa, sana geliyor sana geliyor Mami sana geliyor.
Beyler kapı da burada bu arada.
Mami sana geliyor. Tamam o zaman Baribba'yı kaldırma, kapıyı aç abi sen.
Aha. Nice, hit yemedim.
Baribba'yı kaldırma, hemen kapıyı aç. Ben Baribba'yı kaldırayım. Abi dinlesene keşke.
Beyler cam bassak ne yapsak?
Aha.
Gel biz basalım.
Haha.
Barış'a, Barış abiye can bas da.
Şurada bassak.
Muhammed'i alırız, sıkıntı yok.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Aç aç.
doksan dokuzda beklet ya.
Aynen doksan dokuzda bekle, tamamen açma.
Aha, vuramadı, vuramadı.
Mami bize doğru gel. Mami bize doğru gel.
Geliyorum, geliyorum. Dur, kancaya uzak yerlerde şu an. Kancayı uzak yere çekmeye çalışıyorum.
Dörtlü kaçıyoruz beyler. Dörtlü kaçıyoruz abi. Bu maçın hakkı o.
Çok rahat. Let's go.
Ah, oo, çok iyi yere
Tamam.
Düştüm, düştüm, düştüm.
düştü var. Muazzam yere düştü ha.
Tamam, yakınınızdayım,
Bak size söyleyeyim.
Bekle
yakınınızdayım.
Mami yakında, Mami yakında, bayağı yakın.
toparlansın, toparlansın, toparlansın.
Aynen. Buraya aslanım mesela ben.
Toparlansın.
Burada kanca yok, bir tane var.
Katil bana geliyor, katil, katil bana geliyor.
O asmayacak büyük ihtimalle.
Aras hasar yeme oğlum, düşme.
Tamam ya, kapıyı açalım da kaçsın Aras ya. Bana gelsin.
Aynen aç açın. Ha.
Ani depar vardı, ben de kaçtım da.
Aras geri dönüyor, size dikkat.
Size döndü. Size döndü, size döndü.
Tamam, kalktım, kalktım, kalktım. Ya Aras niye blokluyorsun?
Kapıyı açıyorum ben. Gelin bu tarafa doğru.
Aç aç aç.
Bloklamadım oğlum, katil bana geliyor, sen niye ağlıyorsun?
Amacım farklı benim.
Git alacağım.
Beyler ben düşeceğim.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, tamam.
Kapıya kapıya kaç Aras, kapıya.
Kaç abi, kaç abi.
Tam sağ ol.
Nice. Kapıyı
Katil blokluyor beni.
Kaç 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 kaç.
Hadi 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 topuk, işte bu.
<laughs>
<laughs> Efsane oldu.
Öleceğim, öleceğim.
Aras kaç Aras. Abi beyler YouTube'a selam olsun buradan.
Aras oyunu.
YouTube'a selamlar.
Selamlar.
<laughs> Çok güzel maç.
Beyler efsane değil miydi abi,
Barış abi
Adama üzüldüm
siz söyleyin.
chat'e bak, chat'e bak.
ya.
Evet, good kick.
<laughs>
Abi katil düzelt. Türk mü acaba bakalım, değildir. Gülüyor bak o da. <laughs> Efsaneydi vallahi.
Çok güzel maçtı ama.
<laughs> Benim tepki. <laughs>
Aras bel altıncısın.
Çok iyiydi maç.
Hakkını verdik abi direkt. Bir şey diyeyim mi size?
Abi.
Lideri kaldırsam mı ya? Unbreakable mı alsam? Çok tehlikeli.
Sabotajcının hakkını dibine kadar verdik abi. Ben sabotajcıya doydum beyler, öyle söyleyeyim size.